Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Zonguldak'a gidiyoruz bugün. Daha önceden de bildirmiştim. Şu anda yine manzarayı beğendim. Öyle bir manzara ki kardan tam bir kartpostallık arkadaşlar. O yüzden yine bir çekeyim dedim. Rampa aşağı iniyoruz. Çok dik bir rampa. Şu anda rampanın yani çoğunu indik. Azı kaldı sanırım. Aşağı doğru gidiyoruz. Evet. Araç motor freni yaptığı için bağırıyor. Şu anda motor frenini kapatınca araç hızlandı. Evet, bugün 19 Mart Cumartesi. Zonguldak Ereğli'ye yakın Boğaziçi mi ne deniliyor burası? Öyle bir güzel bir boğazdan geçiyoruz. Şu ağaçların şekline bir bakar mısınız? Yani tam bir kartpostallık. Eskiden böyle fotoğrafları, bu tür fotoğrafları kartpostal yaparlardı da onu da işte tebrik kartı şeklinde falan satarlardı. Şu manzaraya bakar mısınız Allah aşkına ya? Muhteşem. Hızlı gitmiyorum bilerek böyle tadını çıkara çıkara. Bu videodan arkadaşlar fotoğraf çıkarabiliriz.
Her karesi kaydediliyor. İstediğimiz yeri fotoğrafını çıkartabiliriz. Yani bir terzi nasıl kumaşı keser, biçer, diker ise videoda, fotoğraflarda da aynı şey oluyor arkadaşlar. Bilenler biliyor zaten. Bunun üzerine, görüntünün üzerine ses eklenebilir. İstenilen ses eklenebilir. Sesler de aynı şekilde kesilir, biçilir, dikilir. Yani bunlar bu günümüzün teknolojisiyle mümkündür. Şu Boğaz'dan geçiyoruz. Muhteşem bir manzara. Evet. Biraz hızlanabilirim. Önümüzde rampa var gibi görünüyor. Bunu inşallah bu videoyu YouTube'da paylaşacağım. Ardından Facebook'ta paylaşacağım. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu anda bu video çekimlerimiz amatörce ama ileride inşallah bunu daha profesyonelce yapacağız. Daha güzel şeyler yapacağız. Allah nasip ederse diyelim. Az önce de ifade ettiğimiz gibi bu görüntülere güzel şeyler ekleyebiliriz. Ses ekleyebiliriz. Klip yapabiliriz. Ama benim zamanım olmuyor bu tür şeylere. Sürekli direksiyon başındayım. Ama daha sonra müsait olursam bu videoları kullanabilirim.
Mesela şu anda hem ses çekiyoruz hem görüntü. Ama bu ses ve görüntüyü birbirinden ayırıp sese farklı görüntü, görüntüye farklı ses eklenebiliyor. İşte dediğim gibi bir terzi misali bu video meselesinde yine oluyor. Teknoloji Allah'ın rahmetidir. Ancak kötüye kullanırsan azabı olur arkadaşlar. Kar yağışı başladı. Yavaş yavaş kar yağıyor. İleride daha fazla yağış var gibi görünüyor. Çünkü bulutlar onu gösteriyor. Bu manzarayı her zaman yakalayamayız. 2 gün, 3 gün güneş çıksa bu manzara kaybolur. Şu anda saat 5.30 akşam 17.38. Zonguldak'a yaklaşmış durumdayız. Yani yaklaşık 1,5 saat sonra Zonguldak'a ulaşırız sanırım.
Zonguldak'ın yolları bilenler bilir. Bizim Yayladağı eski yolu, bu şimdiki yapılan yolun önceki yolu, yani eski yol, eski yolundan çok daha virajlı, dik, rampalı, inişli, çıkışlı böyle bir yol. Şu anda burası çok güzel, mükemmel bir yol bu yol ama oraya geldiğimizde yani eğer çekersem, video çekersem görürsünüz. Gerçekten çok riskli bir yol var orada. Evet arkadaşlar, bu çekimimizi burada noktalayalım. 10 dakikayı geçti, 11 dakika oldu. Bir dahaki videoda buluşmak ümidiyle diyelim. Allah'a emanet olun.